Hoş geldiniz. Bugün Mine Teacher'la Surf Cafe'deyiz. Ee, soru cevap yapıyoruz. Konumuz İngilizce'deki kelimeler. Hello Mine Teacher.
Hi honey.
Ee, hazırsak başlayabilir miyiz? İlk sorunuz gelsin mi? Nerede sorularım? Burada. İngilizce'de en sevdiğin kelime.
Sunshine.
Söylemesi en tatlı gelen kelime.
Bumblebee.
Bumblebee. Peki öğrencilerin tepkisine güldüğün kelime.
Peach.
Peach. Telaffuzunu çok karıştırdığın kelime.
Yine karıştıracağım. Flower.
Flower. Ben de senin yüzünden artık ben de karıştıracağım.
Dilim, dilim e, kırçıllanıyor böyle. Un.
Un. Un bak ne kadar kolay. Peki sözlükten silmek isteyeceğin kelime.
War. Peace.
Just peace. Okay. En sevimli bulduğun kelime.
Boo boo. I got a boo boo. Uf oldu demek. <laughs>
Uf olmuş Mine Teacher. Ee, öğrencilerin daha çok kullanmasını istediğin bir kelime.
E, I think.
Pink.
I think. Bence.
Kalıp istiyorsun sen. Kelimeyle kurtarmıyor. Mine Teacher böyleyse. Gözüne en komik görünen kelime.
Pickle. Türkçesi de komik.
Turşu.
Evet. Turşu yazılışı da komik bence.
<laughs> Bence de. Yazılışı başka, okunuşu başka olan.
Knowledge.
Knowledge. Yazılışı altta, söylenişi burada. Teşekkür ediyoruz Mine Teacher.
Ben teşekkür ederim. See you next time.